Hocam, AYT neden önemli?
Bunu 3 maddede aslında sana açıklayabilirim. 1. Öncelikle sen YKS sınavına girdiğinde bu sınavın %40'ını TYT oluştururken %60'ını AYT sonucuna göre alıyorsun. Buradaki matematiksel ağırlıktan da anlaşılıyor ki asıl AYT önemli. Dolayısıyla ortalama bir TYT'yi gelip de güçlü bir AYT ile çok farklı yerlere çekebilirsin ama bunun tam tersi çok zor. 2. Sen bir lisans programı okumak istiyorsan, farz misal mimarlık, tıp, mühendislik vesaire, psikoloji gibi bu bölümleri okumak istiyorsan mecbursun 4 yıllık fakültelerde AYT ile giriyorsun. Ancak 2 yıllık yani TYT sınavıyla 2 yıllık bölümlere girebilirsin ki o da ön lisans bölümleridir. Eğer 4 yıllık bir fakülteden mezun olmak istiyorsan mecbursun AYT'ye girmeye. 3. TYT dediğimiz aslında birazcık zamanla yarışma ve psikolojik bir sınavdır. Dolayısıyla orada böyle öğrenciler birbirlerine çok daha yakın puanlar, netler alabilir. Ama AYT'de saf bilgidir. Dolayısıyla sen orada zor sorularla da karşılaşırsın ve standart sapmalar, işin dinamikleri değişir ve sadece bir netle binlerce kişinin önüne geçebilirsin.